Oo. Sıkı dayak var galiba.
Konuşacak bir şey kaldı mı lan? Konuşacak bir şey kaldı mı?
Beni dayak atarak neye ikna edebildin bugüne kadar?
İkna olana kadar dayak yiyeceksin. Ayrılacaksın kızımdan.
Fena değil. Ama daha çok ısrar etmen gerekecek.
Hayvan herif. Hayvan herif. Niye yapıyorsun lan bunu bana? Bana bunu niye yapıyorsun ulan niye? Babanım ulan ben senin. Hayvan! Babanım ulan ben senin. Baban! Baban! Ha? Niye yapıyorsun bunu bana? Hiç mi insan yerine koymuyorsun lan beni? Bu kadar mı çıktın yoldan ayrıldın? Ha?
Devam et. Ben sana silah çektim ya, şaka değil de. Öldürecektim seni, devam et.
Vazgeç ulan!
Senin ne bir adam olduğunu biliyorum ben.
Ayrılacaksın kızımdan bak. Beni daha fazla sana zarar vermeye zorlama. Duymak istediğini söyle bak gideyim buradan hadi.
Kızından ayrılmayacağım. Sen de buna ikna olacaksın.
Oğlum ne istiyorsun? Niye yapıyorsun bunu bana? Bana niye yapıyorsun? Olmaz diyor. Bu kadar mı nefret ediyorsun? Ne yaptım ben sana? Saçmalayan sizsiniz. Ben değilim siz.
Senin kim olduğunu öğrendim. Sen Selin'in babasısın, aşağılık herif. Biliyorum.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? Aşağılık herif ne saçmalıyorsun?
Gittin o kadına tecavüz ettin. Sonra geldin buraya evlendin. İşte böyle psikopatsın sen. Oyun bitti. Artık sen ve ben yokuz. Anladın mı beni?
Sus. Sen bunları söylemedin ben de duymadım. Sen bunları söylemedin ben de duymadım, duymadım, duymadım.
Hadi bitir işimi, bitir. Eskiden olsa bu halden etkilenirdim. Biliyor musun? Bitir psikopat herif.
Sus. Sus söyleme, sus, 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 hiçbir şey söyleme. Sus sen söyleme. Duymadım bunların hiçbiri olmadı. Sen söylemedin ben de duymadım sakın. Sakın duymadım ben bunları.
Hadi. Bırak bırak. İzin ver içindeki canavara çıksın. Hadi bırak. İşte böyle bir manyaksın sen. Ne yapacaktın? Vicdanını böyle mi temizleyecektin? Kendini böyle mi bağışlayacaktın? O kadınla evlenerek mi?
Ne oldu, söyleyeceklerim bitti değil mi? Ha?
Sus, kapa çeneni artık, sus.
İşte sen busun. Burada kal. Allah affetsin seni baba. Allah affetsin.
Lanet olsun. Lanet olsun bana. Lanet olsun buraya geldiğim güne. Her şeyi mahvettim ben. Her şeyi. Rana Hanım.
Güneş neredesin? Kaç kere aradım seni.
Her şeyi öğrendim ben, biliyorum. Haluk buradaydı. Ali buradaydı.
Biliyorum durum çok zor ama kendini toplamak zorundasın. Bu sorunu halletmek zorundayız Güneş.
Nasıl olacak peki? Hepsi benim suçum. Gelmemeliydim ben hiç buraya.
Güneş, lütfen kendini topla. Kızların için bunu yapmak zorundasın. Eğer sen de yıkılırsan biz hiçbirimiz hiçbir şey halledemeyiz. İstersen bu akşam bize gel. Kızları da alıp hep beraber oturur konuşuruz.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Güneş lütfen sen bana güven. Bir yolunu bulacağız. Bu sorunu çözeceğiz.
Ben Haluk'u görmek istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum.
Biliyorum ama söz konusu olan çocuklar. Yapma bunu lütfen.
Tamam. Elimden geleni yapacağım.
Güneş, ben bir de Haluk'u merak ettim. O ne yaptı? Büyük bir tepki gösterdi mi?
Bilmiyorum. Ali ile Savaş da çıkıp gittiler burada.
Anlıyorum. Akşam görüşürüz. Hoşça kal.
Oğlum adam zaten ruh hastası. Şimdi her şeyi biliyor. Daha tehlikeli.
O yüzden gideceğiz zaten buradan.
Sen iyi misin? Ha?
Şunları bir atlatalım da daha iyi olacağım. Ya annen arıyor. Efendim halacığım. İyiyim ben gayet, merak etme. Yani kardeşin beni öldürmedi, hayattayım hala.
Ali. Oğlum.
Evlendiğinizi biliyorum.
Ha, tebrik etmek için aradın.
Oğlum lütfen akşam eve gelmeni istiyorum. Güneş Hanım ve kızları da gelecekler. Hep beraber oturup konuşacağız.
Haluk biliyor mu bunu? O mu istedi?
Hayır çocuğum. Bunu halan olarak senden ben rica ediyorum. Tamam, ben sizi anlıyorum. Gençsiniz, bir delilik yapmışsınız. Ama oturup konuşup bu sorunu çözmemiz gerek oğlum.
Hala şimdi çocuksunuz falan diyeceksen hiç girme oralara. Benim yaşadıklarım bayağı bir yaş aldırdı bana.
Ali'cim sen beni yanlış anladın. Tam tersi. Çocuk olmadığınızı bildiğim için, yetişkin olduğunuzu düşündüğüm için hep beraber oturup konuşalım diyorum.
Tamam geliyoruz. Akşam oradayız.
Tamam.
Oğlum manyak mısın? Oraya mı gideceksin? Haluk'un evine.
Niye gitmeyelim? Haluk'un acayip bir şeyini biliyoruz oğlum. Güneş Hanım öğrenirse ne olur? Onu düşünüyor kara kara. Elimiz güçlü.
Neden gitmek istiyorsun? Amaç ne?
Hem Selin için hem kendim için. O adamı arkamda bırakmazsam yaşayamam ben. Ya ben ya o.
Selin'cim, kızım neden böyle bir şey yaptınız?
Ben burada durmak istemiyorum ya. Selin otur yerine.
İkizim saçmalama otur. Yani genç işte bunlar. Ne bileyim. Hani biz de genç olduk. Bir sürü hata yaptık. Olabilir yani.
Hayır İnci abla. Genciz evet ama çocuk değiliz. O yüzden hata yapmadık. Bizimki gerçek.
Selin.
Güneş. Biraz konuşabilir miyiz? Güneş ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok affedersin.
Ali'ye bir şey yaptın mı Haluk?
Hayır yapmadım tabii ki. Ne yapacağım? Yapmadım.
Nerede o?
Bilmiyorum. Gelir herhalde birazdan gelir. Ben bu Sevilay...
Bak Sevilay'la ilgili hiçbir şey kabul etmiyorum. Hiçbir şey de duymak istemiyorum. O mesele kapandı bitti. Ben seni görmeye bile şu anda burada dayanamıyorum. Kendimi toparladım, çocuklar için kalktım buraya geldim, tamam?
Tamam haklısın. Tamam ne diyorsan haklısın. Ben de özür dilemeye çalışmayacağım zaten. Suçsuzum dememin de bir manası yok ki. Suçsuzum zaten.
Ne istiyorsun o zaman? İkimiz de aynı fikirdeyiz herhalde, değil mi?
Ali tam olarak ne dedi sana?